Bir gün Piggy oynuyoruz. Hemen başladık. Ama ben bu haritayı sevmiyorum. Hiç sevmiyorum. Neyse sevmiyorum. Burada galiba Piggy kesme olur da neyse. Mutfak değil mi? Burada bir bıçak olması lazım. Bıçak ne ya? Bıçak. Bıçak. Bıçakla Piggy yiyeceğim. Orada. Gelme. Piggy gelme, yalvarırım ki gelme. Ama Piggy. Bismillah, korktum ya. Şimdi arkadaşlar şimdi öldüm de yeniden başlayacağım. Alıyor mu? Yok, olmuyor. Become go. Artık bir hayaletim arkadaşlar. Bunu kardeşimle çekeceğim. Hemen. O bıçak nerede? Game over. No. Pig yeniden oynuyoruz arkadaşlar. Pig bot. Ben olayım. Artık başlasana. Başla. Şimdi ben bir daha şuraya. Bura. Basın. Kim basmıyor diye galiba bu olacak. Ben bu haritayı çok seviyorum. No host. Piggy player. Bot olsun hadi. Biraz kısmam lazım da arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar <clears throat> telefonum birden böyle böyle çıksa birden bir oyundan devamını çekerim size. Ya bir dakika oldu artık başla. Başla. Adem olun. Demiyorum arkadaşlar. Tahta mı?
Burada gizli yok, gizli yer değil. Mutfak galiba değil. Piggy. Oradan gelecek. Hayır. Gitti lan. Çocuk gitti. Yine mi? Arkadaşlar, bundan sonra ben kardeşimle oynayacağım ama bundan sonra şey ne yani Dandy's World oynayacağız arkadaşlar. Tamam mı? Ow! Arkadaşlar, ben size devamını çekeceğim. Videomuz bu kadardı. Sonra devamını çekeceğim size. Bay bay.